Herkese merhabalar, ben Burak Şolt. Bu videoda sizlerle İtopya'da toplamış olduğumuz Intel Core i beş on iki bin dört yüz F'li ve R T X dört bin yetmişli oyuncu sistemini inceleyeceğiz. Fiyat performans odaklı bir sistem arkadaşlar. Ya acaba işlemci biraz güçsüz mü? Ekran kartı çok mu güçlü kalmış acaba? Bütün detaylarına ineceğiz. Oyun testleriyle beraber performansını kanıtlayacağız. Videoya geçelim. Bu kasadaki amacımız hikayeli ve rekabetçi oyunlarda Full H D değil iki K'da istediğimiz grafik ayarlarında yüz yirmi kare saniye, genel olarak da yüz elli kare saniye civarlarını görmek oldu. Intel i beş on iki bin dört yüz F ve R T X dört bin yetmişten oluşan bir sistem. Şu an diğer donanım bileşenlerini görüyorsunuz zaten. Konfigüratör üzerinden istediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz. Bu kasada iki K'yı hedefledik ama Full H D'de daha yüksek performans istiyorsanız işlemciyi yükseltin, sıvı soğutucu takın, bütçe karar sizin. iki K yüz kırk dört yüz altmış beş hertz monitörlerle kombinleneceğini hesap ederek topladığım bir sistem. Sizin planınız başkaysa özelleştirilebilirliğin güzelliği burada zaten. İtopya'dan İstanbul Acıbadem, Airport, Beylikdüzü veyahut Ankara Söğütözü mağazasına gidip görüp deneyerek de ekipman ve donanım satın alabiliyorsunuz. Kasa Thermaltake H beş yüz yetmiş T G A R G B Mid Tower form faktöründe öyle kompakt olanlara kıyasla daha enine daha boyuna bir kasa. Önü mesh, solu temperli cam, plastik metal malzeme, dengeli bir yapı oluşturulmuş. Temperli cam kapak tutacağıyla kolaylıkla açılıyor. Ben kasamı sık sık temizlerim veya vidalı olsa düşürür kırardım zaten diyorsanız güzel, hem de plexi gibi öyle kolay kolay çizilmez. Önünde üç tane on iki santim A R G B fan var. Bir tane de on iki santim egzoz fanı. Üzerindeki tuşla efektler arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Termal testlerde de termal bütçesini göreceksiniz. Üstünde toz filtresi var, altında toz filtresi var, mıknatıslılar, üzerinde iki tane U S B üç sıfır portu var ve genel toplamda bu segmentte karşılaşılabilecek ama daha enine boyuna bir kasa. Anakart Asus Prime H altı yüz on M R D dört, beş fazlı, X on altı slotu, P C I Express dört sıfır destekli, Armoury Crate ile kontrolü güncellemesi kolay. Giriş segmentinin en düz modellerinden biri, sadece işlemciyi tam hızında çalıştırmasını bekleyebileceğiniz bayağı uygun fiyatlı bir anakart. dört tane U S B portu var. İkisi iki sıfır, ikisi üç sıfır standardında. Kasanın üzerinde de iki port desek toplam altı U S B tip A portu. Benim minimumum aslında sekiz ama onu da anakart üzerinden iki ekstra çıkışla halledebilirsiniz. İşlemci Intel on ikinci nesil Core i beş on iki bin dört yüz F, altı performans çekirdekli ve on iki izlekli. Turbo ile tüm çekirdekler için dört gigahertz'te çalışıyor. Cinebench çoklu çekirdek testinde on üç bin yüz F'ye göre yarı yarıya daha fazla skor alabiliyor ve oyunlarda yüzde dokuz ila yüzde on dört daha iyi ama on iki bin dört yüz F beş bin T L, on üç bin yüz F ise iki bin sekiz yüz T L civarlarında. Performansa göre fiyat makası bayağı açıldı. Eskiden böyle değildi. RAM G-Skill Ripjaws V iki çarpı sekiz gigabayt üç bin iki yüz megahertz C L on altı D D R dört bir kit, içerisinde S K Hynix üretimi NAND'ler bulunduruyor. Aslında daha önce birebir aynı RAM'de Samsung NAND'leri de görmüştük. Seriden seriye fark ediyor ama G-Skill kötü NAND'ler kullanmıyor. Stabiliteleri iyi oluyor. S S D M L D M üç yüz bir terabaytlık olanı Gen üç ve Phison kontrolcü vurgusu yapmışlar kutusunda. Performanstan öte fiyatıyla öne çıkan bir N V M E S S D'dir kendisi. T L C NAND yongalı, üç bin üç yüz megabayt bölü saniye civarı okuma ve üç bin yüz megabayt bölü saniye civarı yazma hızına sahip ama tabii ki doluluğa göre bu hızlar değişiyor. yüzde kırk dolulukta iki bin dört yüz megabayt bölü saniye okuma ve bin dokuz yüz megabayt bölü saniye civarı yazma hızı elde etti. Yazma odaklı değil, okuma odaklı işler yapacaksanız, yani oyun için kullanılacaksa mesela, uygun fiyatlı olduğu için oluru var. Ekran kartı Asus R T X dört bin yetmiş Dual O C Edition. iki buçuk slotluk, öyle dev gibi bir şey değil. Çift eksen fanlı ki bunlar kart boştayken tamamen duruyorlar. Gece indirme yaparken mesela ses üretmiyorlar. Metal arka plakası, üzerindeki robotik çizgiler derken güçlü ve kompakt bir kart. Micron üretimi on iki gigabayt G D D R altı X bellekli, D L S S üç sıfır destekli, hatta Frame Generation açarak Cyberpunk gibi oyunlarda aldığınız kare saniyeyi en az iki katına çıkarmak mümkün olabiliyor. Power Supply. Tüm sisteme Thermaltake T R iki S yedi yüz elli wattlık Power Supply güç veriyor. Bronze, Silver, Gold değil, sadece seksen Plus. Modüler bir yapıda değil, yani fiyat performans odaklı bir ürün ama benim sessizlik anlamındaki beklentimi kesinlikle karşıladı. Bobin zırıltısı da yapmıyor. Toplam sistem tüketimi üç yüz watt civarında olduğu için yükseltmeye de müsait. Tüm testleri Windows on bir üzerinde gerçekleştirdim. Güncellemeleri tamdı. BIOS güncellemesini de yaptım. X M P'yi de açtım. Ekran kartı sürücüsünü de beş yüz kırk beş nokta doksan iki versiyon sürümle güncelledim ve şimdi Full H D iki K ve dört K performansını tablolarla görelim.
How's your arm?
A little stiff, but okay. How's your back?
Fine.
Winning the fight. There. His mind is weak.
You there. How are you?
Thought Dex was the best. Rogue was lining up jobs when
Eskisiyle yenisiyle tam on sekiz oyunla beraber performansını ölçtüm arkadaşlar, sizlere de gösterdim. i beş on iki bin dört yüz F ve R T X dört bin yetmiş nasıl bir performans vermiş artık biliyorsunuz. Ama benim için özeti şudur: bu sistemi iki K bir monitörle kombinlemek lazım. Neden? Bu arada testleri üç defa tekrarladığımı ve bunların ortalamalarını sizlere aktardığımı özellikle belirtmek isterim. Aynı zamanda arkadaşlar en yüksek grafik ayarlarında mümkün olduğunca yapmaya çalışıyorum. Zaten siz grafik ayarlarını da gördünüz. Şöyle ki eski triple A oyunlara gelelim. Shadow of Tomb Raider. D L S S açıyorsunuz, yüz yetmiş sekiz kare saniye elde ediyorsunuz iki K'da. Shadow of War yüz elli beş, G T A beş yüz seksen üç. Hala multiplayer tarafı çok canlı olduğu için özellikle testlere dahil ediyorum. Yeni G T A çıkmadı çünkü bir türlü. Assassin's Creed Valhalla, F S R ve D L S S açabildiğim oyunlarda da açtım arkadaşlar. iki K'da yüz altmış bir kare saniye elde ediyorsunuz. Metro Exodus, D L S S açsanız da çok bir fark olmuyor açıkçası. Hani iki K'da en düşük skor aldığı oyunlardan bir tanesi de bu. iki K'da yüz iki kare saniye. Ama sonra geliyorsunuz rekabetçi oyunlara, Overwatch iki, iki yüz elli iki kare saniye. P U B G'ye geliyorsunuz yüz kırk üç kare saniye. Apex Legends'a geliyorsunuz arkadaşlar <laughs> iki yüz on sekiz kare saniye elde edebiliyorsunuz. Yani rekabetçi oyunculukta iki K'da oldukça güzel performans gösteren bir sistem. Zaten iki K için topladık. Full H D ve iki K skorlarının oldukça yakın olduğu oyunlar da göreceksiniz. Bu konu üzerinde de durdum. Yani bir dar, darboğaz durumu var mı diye o konuya da tekrar detaylı bir şekilde geleceğiz ama yine sıralıyorum. Forza Horizon beş D L S S açıyorsunuz yüz doksan üç kare saniye. Gears of War beş yüz yirmi yedi, Borderlands üç yüz dokuz kare saniye. Red Dead Redemption iki D L S S açıyorsunuz yüz yirmi, Hitman üç yüz doksan dört, Rainbow Six Siege iki K'da üç yüz yirmi kare saniye arkadaşlar. Far Cry'ydi, Cyberpunk'ıydı. Özellikle Cyberpunk'ta arkadaşlar e, Frame Generation açtığınızda D L S S performansı aldığınızda altmış sekiz kare saniyeden yüz altmış yedi kare saniyeye çıkıyorsunuz iki K'da. Dolayısıyla tekrarlıyorum, bu sistemi iki K bir monitörle kombinlemek lazım. Performansı oldukça tatlı ama Full H D performansı ile iki K performansının çok yakınlaştığı yerler var. Onun detaylarına da gelelim. Termal performans ve stabilite. üç D Mark Time Spy stres testinden yüzde doksan yedi ile geçebiliyorsunuz ama bu sistem yüzde doksan dokuz nokta yedi ile geçti. Gerçek dünyada özeti şudur. Sabahtan akşama kadar oyun oynasanız dahi yüzde doksan dokuz nokta yedi oranla aynı performansı sürdürebileceksiniz demek oluyor. İşlemci oyunlarda iki K çözünürlükte yüzde elli civarı yükle yetmiş derece civarlarında dört gigahertz'te çalışıyor. Ekran kartı ise yüzde doksan üç ila doksan yedi arası kullanımla altmış derece sularında ısınmıyor desem yeridir. Zira iki yüz wattın altında tüketiyor. Peki darboğaz var mı? Evet, Full H D'de bazı oyunlarda aldığı skorları siz de gördünüz. Full H D ve iki K skorları bazı oyunlarda birbirlerine çok yakın. Bu işlemci dört bin yetmişe Full H D'de yeterli gelmiyor. Donma, takılma, durma kesinlikle yok ama Full H D'de yeterli gelmiyor. Dolayısıyla Full H D monitör kullanacaksanız işlemciyi yükseltin. iki K monitör kullanacaksanız C P U yükü düşeceğinden on iki bin dört yüz F sınırlarda da olsa kullanılabilir. Ekran kartı yükseltmesi yaptığınızda yine değiştirmeniz icap eder. Videonun sonuna geldiğimizde İtopya'da toplamış olduğumuz Intel Core i beş on iki bin dört yüz F'li ve R T X dört bin yetmişli bu sistemin bir linki açıklama kısmında olacak arkadaşlar. Güncel fiyatını oradan görebilir, satın alabilirsiniz. Her zamanki uyarımızı yapalım. Fiyat performans odaklı sistemler oldukları için hızlı bir şekilde stokları tükenebiliyor. Siz karar verene kadar alayım mı almayayım mı diyene kadar stoklar tükenmiş olabiliyor. Benim de gerçekten yapabileceğim bir şey yok. Hani markalarla bu fiyatlar için görüşüyoruz. Sürekli bir tartışma, konuşma halindeyiz. İşte şöyle olsa böyle olsa şu kadar stok ayarlansa. Sözümüz bir yere kadar geçiyor arkadaşlar. O yüzden şimdi ben size kasayla alakalı bütün detayları anlatmaya çalıştım, aktarmaya çalıştım. Umarım e, tatmin olmuşsunuzdur gördüklerinizden. Kafanıza yattıysa çok geç kalmamakta fayda var. Hani bugün yarından karlısınız gibi durumlar yaşanabiliyor maalesef. O durumlara kalmamak için arkadaşlar videoyu izledikten sonra eğer kafanıza yattıysa tercih karar tamamen sizin arkadaşlar. Biz mümkün olduğunca fiyat performans odaklı sistemler ortaya koymaya çalışıyoruz. Gücümüz yettiğince tabii ki siz müşteri olarak araştırın, kararınızı verin arkadaşlar ama bu sistem budur. Fiyat performansı güzeldir. Ee, neler yapmanız gerektiğiyle alakalı da zaten sistemde özelleştirme anlamında e, tüyoları da verdim. Top sizde. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilir, kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sistemle alakalı benim değinmediğim bir şey varsa Instagram hesabım üzerinden erişebilirsiniz. İstediğinizi sorabilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın.